Sevgili gençler, canlıların neslini devam ettirmek için yeni birey oluşturmasına üreme denir. Bu olay tüm canlılarda gerçekleşir. Bu olay hayatın devamı için değil, neslin devamı içindir. Üreme eşeyli ve eşeysiz üreme olmak üzere iki şekilde gerçekleşir. Arkadaşlar, eşeysiz üreme bir ata canlıdan döllenme olmaksızın yeni birey oluşmasına denir. Oluşan bu canlılar genellikle ata canlı ile aynı kalıtsal özelliğe sahiptir. Bundan dolayı bu üreme çeşidinde ata canlıya ait tüm özellikler korunur. Bu üremede çeşitlilik sağlanmadığı için oluşan bireylerin değişen ortam şartlarına uyumu zorlaşır. Eşeyli üremeye göre hızlı olan bu üremenin bölünerek üreme, tomurcuklanarak üreme, rejenerasyon ile üreme, sporla üreme, partenogenez ile üreme ve vejetatif üreme olmak üzere altı çeşidi bulunur. Bunlardan bölünerek üreme. Arkadaşlar, bu üreme belli bir büyüklüğe ulaşan tek hücreli canlıların ikiye bölünmesi ile gerçekleşir. Bu üreme sadece bir hücreli canlılarda görülür. Çok hücreli canlılarda görülmez. Bu üreme ile bir ata canlıdan iki tane birey oluşur. Oluşan bireyler genetik açıdan ata hücre ve birbirleriyle aynıdır. Ancak hücrelerin sitoplazma miktarı ve organel sayısı farklı olabilir. Çünkü hücre bölünmesinde sitokinez eşit bölünmeyebilir. Bu üreme prokaryot canlıların tümünde, yani bakteri ve arkelerde, ökaryot canlılardan amip, öglena, paramecium gibi bir hücreli canlılarda görülür. Bölünerek üreme, bakteri ve parameciumda enine, öglena'da boyuna, amipte ise her yönden bölünme şeklinde gerçekleşir. Sevgili gençler, canlılarda görülen diğer eşeysiz üreme çeşitlerinden biri de tomurcuklanarak üremedir. Bu üreme çeşidinde ana canlı üzerinde mitoz bölünme ile tomurcuk şeklinde bir çıkıntı oluşur. Bu çıkıntının gelişerek yeni bir canlı oluşturmasına tomurcuklanarak üreme denir. Oluşan bu canlıların ana bireye bağlı kalması durumunda da koloni oluşur. Sevgili gençler, tomurcuklanarak üreme, bira mayası, sünger, hidra, mercan ve bazı bitkilerde görülür. Bundan dolayı tomurcuklanarak üreme hem bir hücreli canlılarda hem de çok hücreli canlılarda görülebilir. Sevgili gençler, hidranın tomurcuklanması ile oluşan, ana bireye bağlı kalan veya ayrılıp zemine tutunan canlıya polip, poliplerden tomurcuklanarak oluşup ayrılan ve bağımsız yaşayan bireylere ise medüs denir. Medüslerde de tomurcuklanma görülmez.
Sevgili gençler, bazı canlılarda görülen eşeysiz üreme çeşitlerinden biri sporla üremedir. Bu üremede spor denilen yapılar görev alır. Sporlar ana canlıdan mitoz veya mayozla oluşan yapılardır. Bu yapıların etrafı sert bir çeperle kaplanmıştır. Bu yapılar olumsuz çevre koşullarına dayanıklıdır. Arkadaşlar, sporlar diploid canlılarda mayoz bölünme ile, haploid canlılarda mitoz bölünme ile oluşur. Bundan dolayı bu yapılar en kromozomlu özelleşmiş hücrelerdir. İşte bu hücrelerle meydana gelen üremeye de sporlanma ile üreme denir. Bu üremede oluşan bu sporlar uygun ortam şartlarında mitozla gelişerek yeni bir canlı oluşturur. Bu üreme şekli plazmodium, mantar, cıvık mantarlar ve çiçeksiz bitkilerde görülür. Bundan dolayı sporla üreme hem bir hücreli hem de çok hücreli canlılarda görülebilir. Sevgili gençler, eşeysiz üreme çeşitlerinden biri de rejenerasyon ile üremedir. Hayvanlarda doku ve organların onarılmasına rejenerasyon, kopan parçalarından yeni bir canlı oluşmasına da rejenerasyonla üreme denir. Bazı hayvanlarda da bu üreme şekli, yani kopan parçadan yeni birey oluşumu görülür. Süngerlerde, solucanlarda ve derisi dikenlerde sevgili gençler, rejenerasyon ile üreme gerçekleşir. Bu canlılarda kopan parçalardan canlı oluşumu gerçekleştiği için bu canlılarda rejenerasyon vücut düzeyindedir. Arkadaşlar, yaraların iyileşmesi, kırılan kemiğin onarılması, kertenkelede kopan kuyruğun yerine yenisinin oluşması, karaciğerde kesilen yerin kendini tamamlaması ise rejenerasyonla üreme değildir. Bu olaylar doku ve organ düzeyinde meydana gelen rejenerasyon olaylarıdır. Örneğin kertenkelenin kuyruğunu tekrar oluşturması organ düzeyinde rejenerasyon, kırılan kemiğin onarılması ise doku düzeyinde rejenerasyondur. Sevgili gençler, kuşlarda ve memelilerde genellikle doku düzeyinde rejenerasyon görülür. Buradan da anlaşılıyor ki rejenerasyon canlıların gelişmişliği ile ters orantılıdır. Sevgili gençler, partenogenezle üremeye gelince, bu üreme çeşidi döllenmeyen yumurtadan canlı oluşumudur. Bu üreme arı, karınca, kelebek, su piresi, balık, kurbağa, sürüngen ve kuşlarda görülebilir. Bundan dolayı partenogenezle üreme, omurgalı ve omurgasız hayvanlarda görülebilen bir olaydır. Bu üreme sonucunda haploid veya diploid canlı oluşabilir. Sevgili gençler, partenogenez görünmeyen canlıların yumurtalarından laboratuvar ortamında canlı oluşturulabilir. Buna deneysel partenogenez denir.
Deneysel partenogenezde normal olarak partenogenez görülmeyen bu türlerin yumurta hücreleri sıcaklık, pH, tuzluluk derecesinin değiştirilmesi ve kimyasal uyarıcılarla uyarılır. Uyarılan bu yumurta hücresi gelişerek canlı oluşturur. Eğer sevgili gençler, partenogenez sonucunda en kromozomlu canlı meydana geliyorsa buna haploid partenogenez denir. Haploid partenogenez arılarda görülür. Sevgili gençler, bal arısı popülasyonu kraliçe, işçi ve erkek arılardan oluşur. Kraliçe ve işçi arılar diploid, erkek arılar ise haploiddir. Arılarda üreme sürecinde kraliçe arı mayoz bölünme ile haploid yumurta meydana getirir. Bu yumurtaları kraliçe arı bir kesede depolar. Çiftleşme sonucunda erkek arıdan alınan spermleri de başka bir kesede depolar. Sevgili gençler, erkek arılarda sperm oluşumuna gelince bu olay mitoz bölünme ile gerçekleşir. Bundan dolayı bir erkek arıdan oluşan spermlerin kalıtsal özellikleri aynıdır. Bu durum yumurta için geçerli değildir. Çünkü yumurta oluşumunda mayoz bölünme görülür. Bu olay sırasında da homolog kromozomlar ayrılır ve crossing over meydana gelir. Bu olaylar da mayoz bölünmede çeşitliliği sağlar. Bal arılarında yumurta sperm ile birleşirse, yani yumurta döllenirse dişi arı oluşur. Döllenmez ise bu yumurta mitozla gelişerek erkek arıyı oluşturur. Buna partenogenez denir. Erkek arılar bundan dolayı haploiddir. Sevgili arkadaşlar, arılarda gelişim sürecinde dişi embriyoların bazıları polen ile beslenir, bazıları arı sütü ile beslenir. Arı sütü ile beslenen dişi embriyolardan kraliçe arı, polen ile beslenenlerden de işçi arı oluşur. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Arılarda üreme sonucunda erkek arı, kraliçe arı ve işçi arı oluşur. Tüm bu bireylerin oluşumunda da yumurta görev alır. Yumurtalar da arılarda mayoz bölünme sonucu oluştuğundan arılarda üreme sonucunda oluşan bu bireylerin kalıtsal özellikleri birbirine benzemez. Bazı partenogenez çeşitlerinde de sevgili gençler iki n kromozomlu canlı oluşumu gerçekleşir. Bu partenogeneze diploid partenogenez denir. Kamçı kuyruklu kertenkelede bu çeşit partenogenez görülür. Kamçı kuyruklu kertenkele türü sadece dişi bireylerden oluşur. Bu türün bireyleri bir mayozla bir yumurta hücresi, üç kutup hücresi oluşturur.
Normalde kutup hücreleri sitoplazması az olduğu için ömrü kısadır. Bu hücreler bölünmeye katılmaz. Fakat bu canlılarda yumurta hücresi ile kutup hücresi kaynaşır. Bunun sonucunda diploid hücre meydana gelir. Diploid bu hücrenin gelişmesi ile iki N kromozomlu birey oluşur. Bu bireylerin cinsiyeti de dişidir. Sevgili gençler, bu üremede yumurtanın mayozla meydana gelmesi ve yumurtanın kutup hücresi ile kaynaşması, yani yeni bir kombinasyon oluşturması bireylerde çeşitliliği artırır. Sevgili gençler, eşeğsiz üreme çeşitlerinden biri de vejetatif üremedir. Bu üreme çeşidi bitkilerde görülür. Bu üremede bitkilerden alınan bir parçadan yeni bir bitki oluşturulur. Vejetatif üremenin çelikle üreme, yumru gövde ile üreme, rizomla üreme, soğan ile üreme, sürünücü gövde ile üreme ve doku kültürü ile üreme olmak üzere farklı çeşitleri bulunur. Bunlardan çelikle üreme. Bu üremede ana bitkinin kök, gövde, dal ya da yapraklarından alınan ve çelik adı verilen parçaların kullanılmasıyla yeni bitki oluşturulur. Kısaca çelikle üreme, bitkiden alınan parçadan yeni bir bireyin elde edilmesidir. Örneğin Afrika menekşesi ile aşkın gözyaşı bitkisinin tek yaprağından bir bitki, asma, incir, kavak ve söğüt gibi bitkilerde de dalından bir bitki üretilir. Arkadaşlar, çelikle üremede alınan bu parçalar özel bir bakıma tabi tutulur. Bu parçalar köklendikten sonra toprağa dikilir. Bu çeliklerin bazıları tutmayabilir. Bundan dolayı çiftçiler bu işin daha garantili olması için çelikle üreme çeşidi olan dallandırma yöntemini de kullanır. Bu yöntemde bitkinin dalı toprağa doğru eğdirilir ve dal toprağa gömülür. Zamanla toprak içinde bu kısımda hücresel farklılaşma ile kök oluşumu görülür. Bu kökler bu dala bakacak kıvama geldiğinde bu dal ana bitkiden kesilerek ayrılır. Böylece yeni canlı oluşturulmuş olur. Sevgili gençler, bu yöntemde dal kökleninceye kadar besin ihtiyacını ana canlıdan karşılar. Bundan dolayı yeni bir canlı oluşturmada bu yöntem daha garantilidir. Çelikle üremenin diğer bir çeşidi de sevgili gençler aşı ile üremedir. Aşı ile üreme, anaç bitkiye aşının eklenmesi ile sağlanır. Aşılama ile farklı bitkiye ait parçalar bir bitki üzerinde geliştirilir. Arkadaşlar, aşılama akraba bitkiler arasında yapılır. Bu, süs bitkilerin, ekonomik değeri yüksek bitkilerin ve meyve ağaçlarının üretilmesinde kullanılan bir yöntemdir. Göz aşısı, kalem aşısı olmak üzere ikiye ayrılır. Göz aşısında anaç bitkiye aşılanacak parça tek bir gözden oluşur. Arkadaşlar, bitki sürgünlerindeki tomurcuk kısımlara göz denir. Bitkilerden kabuğu ile alınan bu kısım anaç bitkiye kaynaşacak şekilde yerleştirilir.
Anaç bitkide de bu bölgeden zamanla filiz oluşumu görülür. Bu yöntem genellikle küçük fidanlarda kullanılır. Kalem aşısında ise çoğaltılmak istenen ağaçtan aşılanacak her ağaç için iki adet kalem kesilir. Kalemler ucunda tomurcukları ve dal boyunca yaprak gözleri olan dal parçalarıdır. Bu parçalar anaç bitkiye kaynaşacak şekilde yerleştirilir. Kalem aşısı daha çok büyümüş ağaçlara uygulanır. Sevgili gençler, bitkilerde aşılama, ürün kalitesi yüksek bitki elde etmek ve anaç bitkinin bazı özelliklerinden yararlanmak için yapılır. Örneğin bu yöntem ile kurak ortama uyumlu bir bitkinin kök sistemi kullanılarak meyve kalitesi yüksek bitki elde edilebilir. Sevgili gençler, bitkilerde vejetatif üreme çeşitlerinden biri de sürünücü gövde ile üremedir. Bu üremede bazı bitkilerin toprak yüzeyinde uzanan gövde uzantıları toprağa kök salar ve bu bölgelerde bitki oluşturur. Bu üreme ile bitkiler geniş bir alana yayılmış olur. Bu olay sırasında sürünücü gövde üzerinde bulunan göz adı verilen yapılar köklenerek yeni bitki oluşturur. Arkadaşlar, sürünücü gövdenin diğer ismi ise sitologdur. Sürünücü gövde ile üreme çilekte görülür. Gelelim bitkilerde soğan ile üremeye. Sevgili gençler, bazı bitkilerin toprak altında soğan adı verilen yapılar bulunur. Bu yapıların dikimi yapılarak bitki oluşturulur. Buna soğan ile üreme denir. Soğan ile üreme sırasında soğanda bulunan tomurcuk gelişir. Arkadaşlar, lale, zambak, nergis ve süzen gibi bitkilerin üretimi soğan ile yapılır. Bu tür bitkiler tohumla da üretilir. Fakat bu yöntem ile bitki oluşumu daha uzun sürer. Sevgili gençler, eşeysiz üreme çeşitlerinden biri de rizom ile üremedir. Rizomlar yedek besin depolayan, toprak altında yatay olarak uzanan, silindir şeklindeki toprak altı gövdelerdir. Bu yapılarda tepe ve yan tomurcuklar bulunur. İşte bu yapılardaki tomurcukların gelişimi ile yeni bitki oluşur. Buna rizom ile üreme denir. Ayrık otu, zencefil gibi bitkiler rizom ile üreyen bitkilerdir. Sevgili gençler, bazı bitkilerde görülen vejetatif üreme çeşitlerinden biri de yumru gövde ile üremedir. Bazı bitkilerde toprak altında bulunan ve besin depolayan toprak altı gövdelerine yumru gövde denir. Bu yapılardan bitki oluşturulur. Buna yumru gövde ile üreme denir. Yumru gövde ile üreme patates ve yer elmasında görülür.
Sevgili gençler, vejetatif üreme çeşitlerinden biri de doku kültürü ile üremedir. Bu üretim laboratuvar ortamında steril şartlarda gerçekleştirilir. Doku kültürü ile üretimde bitkinin kök veya gövde uçlarından meristem özellikte hücre veya doku parçaları alınır. Bu parçalar sterilize edilerek yapay besi ortamına konur. Bu parçalardan mitoz bölünme ile kallus adı verilen düzensiz hücre topluluğu oluşur. Bu kalluslardan bitkinin büyümesinde ve farklılaşmasında görevli hormonlar ile bitki elde edilir. Bu yöntem ekonomik değeri yüksek, üretimi zor ve soyu tükenme tehlikesi olan bitkilere uygulanır. Sevgili gençler, canlılarda görülen diğer bir üreme çeşidi de eşeyli üremedir. Eşeyli üreme, türü aynı, genellikle cinsiyetleri farklı olan iki canlıya ait gametlerin birleşmesi ile yeni canlı oluşumuna denir. Bu üremede oluşan bireylerde kalıtsal çeşitlilik görülür. Ortaya çıkan bu kalıtsal çeşitlilik, çoğu zaman yavruların değişen ortam koşullarına uyum yeteneğini artırır. Eşeyli üremede çeşitlilik mayoz bölünme ve döllenme ile sağlanır. Eşeysiz üremeye göre yavaş olan bu üreme, gamet oluşumu, döllenme ve gelişim evrelerinden oluşur. Sevgili gençler, gamet oluşumu gonadlarda bulunan üreme ana hücrelerinin bölünmesi ile olur. Bu üreme ana hücreleri dişilerde yumurtalıkta, erkeklerde testislerde bulunur. Bu gametler haploid canlılarda mitoz bölünme ile, diploid canlılarda mayoz bölünme ile oluşur. Bundan dolayı gametlerin kromozom sayısı haploiddir. Sevgili gençler, eşeyli üremenin diğer bir aşaması da döllenmedir. Döllenme, sperm ile yumurtanın birleşmesine denir. Bu olay sırasında sperm çekirdeği ile yumurta çekirdeği birleşir, yeni bir kombinasyon meydana gelir. Yani döllenme ile çeşitlilik sağlanır. Döllenme sonucunda iki n kromozomlu hücre meydana gelir. Bu hücreye de zigot denir. Sevgili gençler, bazı canlılarda döllenme vücudun içinde, bazı canlılarda vücudun dışında gerçekleşir. Örneğin balıklarda genellikle dış döllenme, karasal hayata uyum sağlayan canlılarda da iç döllenme görülür. Örneğin arı, sürüngen, kuş ve memelilerde iç döllenme görülür. Sevgili gençler, eşeyli üreme sürecinde görülen mayoz bölünme ile iki N kromozomlu canlıdan N kromozomlu gamet meydana gelir. Daha sonra bu gametler birleşir, iki N kromozomlu canlı oluşur. Böylece tür içi kromozom sayısı sabit kalır.
Eşeyli üremede görülen diğer bir olay da sevgili gençler gelişmedir. Gelişme zigottan canlının meydana gelmesi olayıdır. Olay sırasında mitoz bölünme, hücre göçleri, hücre ölümleri, farklı genlerin aktifleşmesi ve hücresel farklılaşma meydana gelir. Yani bu süreçte canlıların kalıtsal özelliğini değiştirici bir olay meydana gelmez. Aslında eşeyli üremede görülen bu hücresel farklılaşma eşeysiz üremede de görülür. Örneğin şelikle üremede bir daldan yeni bir bireyin oluşması için o dalda kök oluşumu gerçekleşmesi gerekir. Bu olay sırasında dalda bulunan bazı hücrelerden oluşan yavru hücrelerde bazı genler aktifleşir ve bu hücreler kökü oluşturur. İşte buna hücresel farklılaşma denir. Planarya'yı ikiye böldüğümüzde parçalardan biri baş kısmını, diğeri ise kuyruk kısmını oluşturur. Bu da hücresel farklılaşma ile olur. Hücresel farklılaşma sırasında gen eklenmez veya eksilmez arkadaşlar. Bu olay farklı genlerin aktifleşmesi ile olur. Eşeyli üremede de zigottan canlı meydana gelirken mitoz bölünme gerçekleşir. Mitoz bölünme sonucunda oluşan hücrelerin kalıtsal özellikleri aynıdır. Ama bu hücrelerin bazıları böbreği, bazıları karaciğeri oluşturur. Bu olay farklı genlerin aktifleşmesi ile oluşur. Sevgili gençler, gelişme bazı canlılarda vücudun dışında, bazı canlılarda ise vücudun içinde gerçekleşir. Örneğin memelilerde yavru gelişimi vücudun içinde, sürüngenlerde, kuşlarda ve böceklerde ise vücudun dışında gerçekleşir. Dış döllenme yapan tüm canlılarda da sevgili gençler dış gelişim görülür. Çünkü bu canlıların dış ortamda döllenen yumurtaları vücut içine alma şansları yoktur.